Yani terasta eve girdiği ortalığı yıkar. Odaya gelip kontrol eder. Ne olduğunu bir anlatsa. Acaba yener mi? Tabii yoksa niye böyle davransın ki?
Affedersiniz Zehra Hanım kızım. Korkuttum mu yoksa? Müsaitseniz ben şu kapıların kilitlerini bir kontrol edecektim.
Tabii tabii gel Ökkeş abi. Kapıda bir sorun mu var?
Evet, kilitlerde bazı sorunlar varmış da onları kontrol ediyorum. Hepsini bir kontrol etmem gerekiyor ama bu iyi. Neyse ben yan taraftakine bir bakayım.
Tamam Ökkeş abi.
Evet.
Ben sana terasa çıkmamanı söylememiş miydim?
Çıkmadım zaten. Yani Ökkeş abi gelince.
Benim şarj aletimi gördün mü?
Çekmeceye baktın mı? Oradaydı galiba.
Evet, buradaymış. Çalışıyor muydun?
Evet.
İstersen çalışma odasına gidelim. Orada devam edersin.
Neden? Yani senden habersiz evden çıkacağımı düşünüyorsan merak etme, evdeyim.
Eğer çalışma odasında çalışırsak hani Ayşe birlikte çalıştığımızı düşünebilir. Yani birlikte çalıştığımızı görmek Ayşe'yi de mutlu eder diye söylüyorum.
Ama buranın ışığı çok iyi. Senin için bir mahsur yoksa burada çalışacağım.
Bu defa ne planlıyorsun bilmiyorum ama aileme zarar vermene izin vermeyeceğim Hilmi Yılmaz. Söylesem mi acaba?
Bir şey mi söyleyeceksin?
Yo.
Hadi söyle bakalım ne yapalım şimdi?
Beni ağaca kaldır Zehra abla.
Tamam, hadi gel bakalım.
Daha yukarı Zehra abla, yetişemiyorum. Ben yetişemem ki. Dayı.
Asya'cığım.
Dayı. Dayı, beni ağaca kaldırır mısın?
Hoppa.
Daha yukarıda yetişemiyorum.
Asya'cığım dur, dikkatli ol.
Hadi oyun oynayalım.
Tamam Asya'cığım, peki ne yapmak istersin? İstersen piknik yapalım mı?
Tamam.
Tamam.